İsmim Mehlika Gün. Ben Antalya'da doğdum ve büyüdüm. Yüksek kimyagerim. Üniversite yıllarında en büyük hayalim kendi firmamı kurmak ve üretim yapmaktı. Lisans eğitimimi e, tamamladıktan sonra kızım Lara dünyaya geldi. Anne olduktan sonra şirketim Tuesto'yu kurdum. Öncelikle hem çocuklarımız hem de yetişkinlerimizin sağlığı için D vitaminleri ürettik. Daha sonrasında çocuklarımızın kemik gelişimini sağlamak için D üç K iki vitaminleri ürettik. Hem yetişkinlerimiz hem çocuklarımız için bağışıklık güçlendiricilerimizi de pandemi döneminde ürettik. Biz sadece üretim yapmıyoruz. Biz bugünün anneleri ve yarının çocuklarının daha sağlıklı olması, daha sağlıklı oldukları için de mutlu bireyler olması için çalışıyoruz şirketimizde. Tuesto'yu önce home office olarak kurdum. Daha sonrasında daha sağlıklı büyüyebilmek ve ürün çeşitliliğini arttırmak için kendi üretim yerimi açtım. İlk üretim günümüz çalışanlarımız ve benim için çok özel bir gündü. Çocuklarımızın sağlığı için geliştirdiğimiz, hiçbir katkı maddesi bulunmayan, kızım Lara ve benim ismimin birleşiminden oluşan Lalika D üç adlı vitaminimizin üretimini gerçekleştirdik. Parolamı kendin ve kızın için kullanmayacağın hiçbir ürünü hiçbir anne ve çocuğa kullandırtma olarak belirledim. Pandemiyle birlikte bizim için daha zorlu bir süreç başladı. Halk Bankası bu zor anımızda beni yalnız bırakmadı. Bu süreçten daha güçlü çıkmamıza olanak sağladı. Halk Bankası'ndan kullanmış olduğum kadın girişimci kredisi sayesinde hem yetişkinlerimizin hem de çocuklarımızın pandemi döneminde bağışıklık sistemlerinin daha güçlü olması için yeni ürünler geliştirebildik. Halk Bankası ilk üretim yerimi kurduğumdan bugüne kadar bir anne ve baba gibi her zaman yanımda olduğunun güvenini hissettirdi. Bu güvenle hedeflerime ulaşmak için karşıma çıkan zorluklar karşısında hiç pes etmeden çalışmalarıma devam ettim. Halk Bankası'na her gittiğimde beni güler yüzüyle karşılayan, bütün sorunlarıma hızlı ve pratik çözümler üreten Üç Kapılar Şubesi'nde bulunan Kobi uzmanım Cenk Bey'e sevgilerimi gönderiyorum. Ben ürettiğimiz ürünlerle gelecekte dünya çapında tanınan bir firma olmak istiyorum. Emek benim için çalışmak demek. <laughs> Ürettiğimiz sağlıklı ürünlerle insanların hayatına dokunabilmek demek. Ürettiğimiz ürünleri kullanan sağlıklı ve mutlu binlerce çocuğun, binlerce anne ve babanın hayatına dokunmamda katkısı olan Halk Bankası'na çok teşekkür ediyorum.